Gürsu'da oturan birisi söylüyor. Gürsu Merkez Camii'ne yakın. Arkadaşlarınız diyor ki Zehebtü el mescid. Ha, el mescid ha şeye gitti. Gürsu Merkez Camii'ne gitti. Zaten orada oturuyor. Onu kastetti. Ama zehebtü ila mescidin demek bir mescide gittim demektir. Yani belli değil. Nekra buradan belirsizlik manasında. Böyle bir farkı var. En nebi nebi. Bu işte hepsinde uygulayabilirsiniz bunu. Yani böyle bir fark var. Elif lamla nekre olması arasında. Şimdi geldik. El İslamu. Evet. Neymiş? İstemi ilan nassi. Metni dinle. Nas metin demek. Bak en nassı diyor. Yani bu metni. Elif lam takısı gördünüz mü? İstemi ila nassin dese hangi nas bilmiyoruz. İstemi ila nassi denir. Bu metni dinle. El ati sümme ikra. Dinle sonra oku diyor. Şimdi ben size okuyayım. Siz de direkten sonra kendiniz okursunuz. El İslamu huvel istislamu lillahi azze ve celle. Burada azze ve celle yazıyor. Böyle küçültülmüş şekilde. Ve ta'atuhu ve huve dinul fıtrati. Lizalike la yahtacu ila'l ikrahi. Yekulullahu fil Kur'anil Kerimi. Bismillahirrahmanirrahim. La ikraha fid dini kad tebeyyene rüştü minel gayy. Sadakallahu azim. Bakara suresi 256. ayet. Emmel imanu fehuve tasdikul cazimu bi erkanil imani. Kâlet Tahaviyyu vel imanu huve el ikraru bil lisani ve tasdiku bil cenan. Şerhul Akideti Tahavi İbn İzzi Hanefi 314 vefatlı. Vel cenan el kalp. Şimdi bu metne ne dedi bize? El İslam. İslam nedir? Huvel istislamu lillah. Az önceki etkinlikte dedim ya size ileride gelecek diye bu terkip. Mesela el istislamu lillah. Allah'a teslim olmadır. Ve taatuhu ve ona itaattir. Ve huve kim? İslam. Huve o demek biliyorsunuz. İslam, huve o İslam nedir? Dinül fıtrati. Fıtrat dinidir. Fıtrata hitap eden dindir. Bununla ilgili hadis-i şerif var. Onu da az sonra söyleyeceğim. Lizalike bundan dolayı li illet bildirir. Dan dolayı için. Zalike bu bundan dolayı la yahtacu ihtiyaç duymaz. Neye? İlel ikrahi. Zorlamaya ihtiyaç duymaz. Fıtrat dini olduğu için zorlamaya ihtiyaç duymaz. Yekulullahu Teala fil Kur'an-ı Kerim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor bu konu hakkında. La ikrahe fid dini. Dinde zorlama yoktur. Kad tebeyyene er-rüştü minel gay. Doğruluk eğrilikten ayrıldı. Er-rüşt doğruluk, gay eğrilik. Hani bizde rüşt sahibi olma var yani doğruyu bilme, doğruyu ayırt edebilme. Tebeyyene de beyandan geliyor. Açık oldu. Ortaya çıktı. Kad kelimesi var ya şuradaki kad kelimesi. Bu kelime de tebeyyene muzari formundadır. Yani şu anki zaman, gelecek zaman manasında.
Pardon, mazi formundadır. Yani geçmiş zaman formundadır. Bu kad kelimesiyle geçmiş zaman formu geldiği zaman kesinlik bildirir. Yani kesinlikle bu ikisi birbirinden ayrıldı demektir. La ikrahe de burada önemli bir şey var. La burada cinsini nefyeder. Yani la ikrah hiçbir türlü ikrah yoktur gibi ince manalar var. Tabi bunlar biraz daha detaylı bir Arapça eğitimden sonra daha çok oturacaktır. Burada ne yazıyor? El-Bakara, Bakara suresi 256. Ayet. Emmel imanu, imana gelince İslam'ı anlattı. Şimdi iman anlatıyor. Ünitemiz neydi? İmanla İslam. Fehvet tasdiku. Tasdik neydi? Doğrulama, kabul etme. El cazim. Burada cazim kelimesi önemli. Cazim kesin demek. Böyle kesme kes. Kesinlikle kabul etmektir. Neyi? Tasdiku bi. Buna bağlı. Et tasdiku bi erkanil iman. İmanın rükünlerini kabul etmektir. Rükün de mesela binanın kolonları için de bu kelime kullanılıyor. Rükün yani imanı oluşturan temel omurga diyebiliriz. Kabul etmektir. Galet Tahaviyyü. Tahavi dedi ki et Tahavi, bak et Tahavi dedi. Şimdi arkadaşlar mesela Zemahşeri der, Tahavi der, işte Taberistani der. Bunlar memleket isimleridir. Böyle klasik alimler Buhari der mesela, meşhur Buhari'yi bilirsiniz. Buhara şehri yani Buharalı. Mesela ben Erzurumluyum. Erzurumi denir mesela şeyde. Bu isimle meşhur olmuşlardır genelde alimler. Tahavi sadece kale Tahavi dese, şu elif lamı silin. Kale Tahavi dese hangi Tahavi? Tahavi yani o şehre ait birileri ama hangisi bilemeyiz. Ama et Tahavi dediği zaman ha o Tahavi. Yani bu elif lamın bu şekilde faydaları var. Şimdi Tahavi kimdir hocam? Hanefi, fakihi ve muhaddisi. Bak bunu size gösterdim. Diğer maddesinden yine aldık. El Akidetü Tahaviye adlı eseri. Bakın burada diyor. Şerhül Akidetü Tahaviye li İbn İzzi. Bu da şerhinden almışlar. Akidetü Tahaviye adlı bir eseri var. Bu da Ebu Hanife ile öğrencileri Ebu Yusuf ve Muhammed'in, İmam Muhammed'in itikadi görüşlerini, sünni itikat esaslarını ihtiva eden bir risaledir. Meşhur bir kitaptır bu alanda. Ben de okumuştum. Vel imanı. Bu kitapta ne diyor? İman hüve. İman nedir? O iman. El ikraru bil lisan. Dil ile ikrar ve tasdiku bil cenan. Cenan ile tasdik, kabul etmek. Tasdik etmek, doğrulamak. Tasdik neyle yapılıyordu? Kalple değil mi? Zaten burada ne diyor? Vel cenanu el kalp. O kalptir diyor. Peki neden cenan kalp demedi de cenan dedi? Cenan kelimesi saklamak manasından da geliyor. Kalp bir şeyleri sakladığı için kalpte olan şey gizli kalır ya. Karşındakinin kalbinde ne olduğunu bilemezsiniz. Size gizli kalır. Bundan dolayı bu manada cenan da kullanılıyor Arapçada kalp yerine. Hatta mesela delilik de yine mecnun, hani mecnun diyoruz ya, delirmiş, mecnun olmak, deli olmak. O da aklın gizlenmesi manasından böyle bir tabirle deli içinde mecnun kullanılır. Hani aklı gizlenmiş gibi. Bunu Şerh-i Akide Tahavi'den almış.
314. Bak buradaki parantez içinde bunun vefatını gösterir. Bu burada bahsedilen kişinin vefatını gösterir. Akide şerh, bu Akide Tahavi eseri değil de bunun şerhinden almış. Kimin şerhiymiş? İbn Ebil İzzil Hanefi. İbn Ebil İzz'in şerhinden almış. İbn Ebil İzz de 314 vefatı. 314 tane vefat etmiş. Şimdi metni okuduk. Ecib anil esleti müstainen bin nas. Ecib ne demek? Cevapla demek. Anil esleti ne hakkında neye cevap vereyim? Anil esleti sorulara. Peki nasıl cevap vereceğiz? Müstainen yardım alarak. Bin nas'ı metinden. Bak en nas. Müstainen bin nas. Buradaki metinden yardım alarak. İsti'ane esta'inu bu yardım almak, yardımlaşmak manasına. Şimdi hel yahtacul İslam ilel ikrahi limaza? İslam hel soru edatıdır. Hel yahtacul İslam. İslam ihtiyaç duyar mı? İla ikrahi. Neye? İkraha. Hani ila dedi mi? EA2. İkraha ihtiyaç duyar mı? Yani zorlamaya ihtiyaç duyar mı? Ve limaze? Limaze niçin? Şimdi bir soru hel ile soruluyorsa cevap neyle başlamalıdır? Cevap hel ile soru varsa cevap naam ya da la ile başlamalıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bu zaten kitabınızın ilerleyen bölümlerinde ben inceledim. Bunu yapıyor. Hel ile soru sorup ilk önce naam veya la ile cevabı gösteriyor size. Hel ile soru varsa ilk önce evet hayır deyip sonra cevap vereceksiniz. Limaze de niçin demektir. Bunda da li, size geride gösterdiğim bir li vardı ya. Lizalike diyordu. İçin manası, içine cevap vereceksin. Mesela şimdi bu soruyu cevaplayalım. Hel yahtacul İslam ilel ikrahi? İslam ikraha ihtiyaç duyar mı? Hayır. Yani la diyeceğiz burada. Şöyle klavyemi açayım mesela. Şuraya yazalım. Şöyle bir saniye. Şuraya cevabımızı yazalım. Cevabımızı verelim. La. La dedik mesela. Şöyle. La dedik, tamam mı? Sonra limaza. Niçin ihtiyaç duymaz? Arkadaşlar bu la. Niçin ihtiyaç duymaz? Metine şimdi dönüyoruz. Lizalike şundan dolayı, neden dolayı? Ve huve dinül fıtra. İslam fıtrat dini olduğu için ihtiyaç duymaz değil mi? O zaman şöyle yapalım cevabımızı. La dedik zaten. Devam, şöyle la. Devam edelim. Li ennehu, çünkü İslam, hu İslam ya da li ennel İslam diyelim. Li ennel İslame huve dinul Fıtrati. Çünkü İslam fıtrat dinidir. Çünkü metinde ne anlattı bize? Fıtrat dini olduğu için ihtiyaç duymayacağını söyledi. Devamına da şuraya ekleyebiliriz. Fıtratı deyip lizâlike lâ yahtâcu ilâ ikrah. Bunu da cevabın sonuna ekleyebiliriz. İkinci sorumuz ne? Mâ ta'riful iman. İmanın tarifi nedir? İmanın tarifi nedir? İman tarifi de şudur arkadaşlar. Fehuve'yi çıkarın. Et tasdikul cazimu bi erkanil iman. Affen pardon. El imanu, iman tarifi nedir? Huve el ikraru bil lisan ve tasdiku bil cenan. İman tarifi de budur. Kalp, dil ile ikrar, kalbe tasdiktir. Yani şu kısım. Şu iki noktadan sonra el ikraru bil lisan ve tasdiku bil cenanı ekleyebilirsiniz cevap olarak. Şimdi devam edelim. Fıtratla ilgili işte Hazreti Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. مَا مِنْ mevludin illa yuladu al fıtra. Her çocuk ancak fıtrat üzere dünyaya gelir. Peki hocam bu ne demektir? Yani İslam'a kabullenmeye meyilli olur. İslam ona hitap eder. Hadisin devamında da anne babası onun dinini değiştirir diyor. Bu üzerine tabii çok konuşulan hadis-i şeriftir. Fıtrat hadisi yazdığınız zaman da makaleler vesaire tezlerde bulabilirsiniz bu konuda. Devam edelim. İkrah ayeti vardı. Yani İslam'da ikrah yoktur. Yani zorlama yoktur diyordu. Peki bu bir tefsirden aldım. Sadece şu kısmı size göstermek için. Neden yoktur? Burada mesela şunu diyor. Çünkü zorlamakta, hani İslam'da zorlama olsa bizim dünya anlayışımızda bir imtihan, sınav söz konusu. İz fil kahri, zorlamada vel ikrahi, yani aynı zorlamada, zorbalıkta, aleddini, dine zorlamada butlanu ma'nel ibtilai vel imtihan. Yani imtihan, sınama manası yok olur. Biri size zorla bir işi yaptırıyorsa o işi yapıp yapmayacağınız ortaya çıkar mı? Çıkmaz. Bundan dolayı burada imtihan manası kaybolur. İmtihan olduğu için herkes hür. Ayetlerde işte ayetleri getirmiş mesela. Femen şâ felyu'min, dileyen iman etsin ve men şâ felyekfur. Dileyen inkar etsin. Ha, bu özgürlüğün olması özgürlüğün sonucu olacağı manasına da gelir. Bu özgürlük var. Evet, dileyen iman eder, dileyen inkar eder. Ama ahirette görür. Bu dünyada bitmez, ahirette görülür bu. Devam edelim. 14.'ye geldik. İmle il feraga. İmla etmektir. Doldurmak, boşluğu doldurmak. Bil kelimetil münasibe. Uygun kelimeyle. Münasip konuşmuştuk. Münasip kelime. El iman. İman nedir? Huve et tasdiku bil kalp. Kalbi gördüğümüz zaman neyle olurdu? Tasdik kalple olur. Ve vel bil lisan diyor. Lisanı gördük. Lisan ne? Dil. Dille ne olur? İkrar. Dille ikrar. Vel ikrar bil lisan. El İslam. İslam nedir? Huve el istislamu lillah. Allah'a teslim olmaktır. La ikraha fid dini. Geride geçmişti bunlar zaten. Üktüb cümele müfideten müsta'milen el kelimetil atiye. Bu kelimeleri kullanarak güzel cümleler yaz. Mesela buraya ne demiş? El İslamu gerideki mesela. Huve dinül fıtra. Fıtrat dinidir. El imanu Hüve nedir? Et-tasdiku bil kalbi vel ikraru bil lisan diyebiliriz. Et-tasdiku mesela yekûnü bil kalp diyebiliriz. Tasdik kalp ile olur mesela. Et-tasdiku yazalım. Et-tasdiku mesela yekûnü olur demek. Yekûnü neyle olur? Bil kalbi diyebiliriz. Bu şekilde bir cevap yazabiliriz oraya da. Tasdiku yekûnü bil kalp. El ikraru mesela buna da el ikraru yazalım. Buna da aynı mantıktan gidebiliriz. Yekûnü neyle olurdu? Bil lisan gibi yazabiliriz. Bu cümleleri de bu şekilde yazabiliriz. Evet. Şimdi buradan sonrasını devam edeceğiz.